Bu topraklar, bu medeniyet, adalet ve hak kavramlarıyla yoğrulmuş özel topraklar. Biz kanunlarımızın bazısını Avrupa'dan almış olabiliriz ama adaleti, hakkı asla Batı'dan öğrenmedik. Bizim mahkeme kararlarımızda Türk milleti adına diye başlar. Çünkü en büyük yargıç millettir. Hakimlerimiz, mahkeme salonlarımız o vicdanın tam kendisi temsilcisidir. Adalet adına çok ilginç zamanlar yaşıyoruz. Birileri bize adaleti yeni öğrenmiş gibi bir muamele yapmak istiyor. Bu toplumun adalet bilinci yokmuş gibi davranmak istiyor. Sanki bu ülkede darbe mahkemeleri kurulmamış gibi, Yassıada spor salonlarında tiyatral bir yargılama yapılmamış gibi, darbecilerden telefonla doğrudan talimat alınmamış gibi, on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta insanların eğitim hakkından, çalışma hakkından, hatta yaşam hakkından sözde yargıçlar eliyle endişe etmemişiz gibi, o partiden almasaydım da bu partiden alsaydım diyecek kadar cüretli olan bakanlar görmemişiz gibi bir adalet algısı oluşturmaya çalışılıyor. Ben burada bir davanın tartışmasını yapacak, yerecek ve övecek biri değilim. Burası bir mahkeme değil ama bir tavra, bir algıya bir meslektaş olarak itirazım var. Kabul etmiyorum bazı siyasi partilerin duruşlarını. Güvenlik ve özgürlük dengesini kollamak, korumak durumundayız. Herkes için özgürlük kadar herkes için adalet de anlamlıdır, önemlidir. Yargı da bizim, emniyet de bizim. Bu kurumlar bir grubun, bir partinin, bir anlayışın değil, bu devletin, bu milletin kurumları. Bu kurumları kollamak, korumak hepimizin görevi. Eline makam alan, üç kuruşluk bir yetki alan birçok insanın hemen polisimize, yargıcımıza, savcımıza çemkirmeye başladığını üzülerek görüyoruz. Hiçbir kimse milletvekili de olsa bir polisin amiri değildir. O görüntülerde gördüğümüz şekilde bağırma hakkı yoktur. Milletvekili kendi alanında çok kıymetli, yetkilidir. on dört yıl vekillik yapan biri olarak söylüyorum. Dokunulmazlık daha çok kürsüye ulaşma, kürsüde konuşma yetkisi için vardır. Yasak olan bir yere girmenin, aramayı engellemenin, her türlü yanlışa omuz vermenin, polisi tartaklamanın, yargıca küfretmenin adı dokunulmazlık değildir. Yanlış yapan, sınırı aşan polis de varsa, başkası da varsa zaten şikayete konu olur, gereğini yapar kurumlarımız.